Kendini sürekli kelimelerle kanıtlamak zorunda hissetmekten, her açıklamada enerjinin tükendiğini hissetmekten yoruldun mu? Bu videoda, gerçek gücün bağırmadığını keşfedeceksin, o, gözlemler ve doğru zamanda, varlığın herhangi bir söylemden daha yüksek sesle konuşur. Bu, ne kadar çok konuşursan o kadar az duyulduğunu ve huzurundan o kadar uzaklaştığını hissettiğin o tartışmayla ilgili. Şimdi, içinde zaten var olan o güç sığınağına birlikte erişelim. Gerçek gücüne olan yolculuğun şimdi başlıyor. 1. Bölüm. Sürekli bir savaşta olma hissini hiç yaşadın mı? Silahların kelimeler, savaş alanının ise başkalarının algısı olduğu bir savaş. Bu mücadele, neyin doğru olduğu için değil, yalnızca görülmek ve onaylanmak için verilir. Omuzlarında görünmez bir ağırlıkla, her etkileşimin bir savunma, her sessizliğin bir yenilgi gibi göründüğü bir arenada yürürsün. Bu, ruhunu yavaş yavaş aşındıran, bitmek bilmeyen bir çatışmadır. Enerjini sınırlı bir kaynak olarak düşün. Her tepkisel kelime, her istenmeyen açıklama, kişisel gücünün kutsal rezervuarındaki bir sızıntıdır. Başkalarını ikna etmeye çalıştığın her an, aslında kendi yaşam gücünü onlara hediye edersin. Günün sonunda tükenmiş hissetmenin sebebi budur. Enerjin savaşta harcanmamış, farkında olmadan teslim edilmiştir. Bu sızıntıyı durdurma zamanı gelmedi mi? Bu dürtünün kökeninde derin bir korku yatar. Yanlış anlaşılma, yargılanma veya daha da kötüsü, görünmez olma korkusu. Bu, evrensel bir ruh yarasıdır. Ait olma ve anlaşılma arzusudur. Ancak bu arzu, bizi kendi gücümüzden uzaklaştıran bir tuzağa dönüşebilir. Kendimizi açıklama ihtiyacı hissettiğimizde, aslında bilinçaltında kendi değerimizin başkalarının onayına bağlı olduğunu söyleriz. Daha fazla kelimenin daha fazla netlik getirdiği inancını sorgulayalım. Çoğu zaman, aşırı iletişimin hem dinleyen hem de konuşan için daha fazla gürültü ve kafa karışıklığı yarattığı paradoksunu tanıyalım. Kelimeler bir sis perdesi oluşturabilir, asıl niyetin ve gerçeğin özünü gizleyebilir. Belki de aradığın netlik, kelimelerin ötesinde, sessiz bir kesinlikte bulunabilir. Şimdi kendine şu kehanet dolu soruyu sor. Ya kim olduğunun en güçlü ifadesinin, evrenin her köşesinde duyulmak için hiçbir sese ihtiyacı olmasaydı? Bu düşüncenin içinde bir an kal. Gücünün, sesinin yüksekliğinde değil, varlığının derinliğinde yattığı bir olasılığı hayal et. Bu, yolculuğumuzun ilk adımıdır. İkinci bölüm. Konuştuğun ve kelimelerinin boşlukta yankılandığını hissettiğin o anı hatırla. Sanki frekanslarını ve ağırlıklarını kaybetmiş gibiydiler.
Gerçekten dinlenilmediğini hissetmek, ruh için en yalnızlatıcı deneyimlerden biridir. Sesin vardır ama duyulmaz. Bu, kelimelerinin gücünü yitirdiği değil, onları kullandığın enerjinin seyreldiği anlamına gelir. Enerjetik olarak, tepkilerimizin öngörülebilirliği bizi daha az manyetik yapar. Herkes anında bir cevap beklediğinde, varlığın gizem ve egemenlik unsurunu kaybeder. Bir fırtınaya her zaman rüzgarla karşılık verdiğinde, fırtınanın kendisi olursun. Oysa sakin kalarak, fırtınanın etrafında döndüğü sarsılmaz merkez haline gelirsin. Güç, tepkide değil, bilinçli yanıtta yatar. Bu durumun yarattığı içsel hüsrana odaklan. Gerçeğin boğazında düğümlendiği, ancak onu diğerinin kalbine ulaştıramadığın o öfke ve acizlik hissi. Bu, gücünün azaldığının değil, yanlış yönlendirildiğinin bir işaretidir. Enerjini kelimelere dökmek yerine, onu varlığında biriktirmeyi seçtiğinde ne olurdu? Eğer daha önce böyle hissettiysen, bil ki bu uyanışının bir işaretidir. Bu acıyı bir dönüm noktası olarak tanı. Bu mesajın, sessiz seslerini geri almaya hazır diğer ruhları bulması için beğenini bırak. Bu sadece bir tıklama değil, kolektif bir niyet beyanıdır. Gücümüzü geri alma sözüdür. Sorunun kelimelerin içeriğinde değil, onların arkasındaki kontrolsüz dürtüde yattığı sonucuna varalım. Asıl mesele, kendi tepkisel enerjin üzerindeki kontroldür. Kelimeler araçtır. Ancak usta, aracı ne zaman ve nasıl kullanacağını bilir. Ve bazen, en büyük ustalık, aracı hiç kullanmamaktır. 3. Bölüm. Şimdi temel bir paradigma değişimine adım atalım. Sessizliği pasiflik veya zayıflık olarak değil, bilinçli bir seçim ve mutlak bir güç eylemi olarak yeniden tanımlayalım. Epiktetos ve Stoacıların fısıldadığı gibi, dayatılan sessizlik, korku ile seçilen sessizlik, güç, arasında bir dünya fark vardır. İlki bir hapishanedir, ikincisi ise bir taht. Sen hangisini seçeceksin? Sessizliği bir gözlem alanı olarak tanımla. Sustuğunda, kaosun sahnesinden çıkıp seyirci koltuğuna oturursun. O anda, sahnede rol yapanların sahip olamayacağı bir perspektif kazanırsın. Olayların, duyguların ve enerjilerin akışını yargılamadan izlersin. Bu gözlem, sana tepki vermek yerine bilgece hareket etme gücü verir. Sessizlik boşluk değil, bereketli bir vakumdur. İşte bu alanda sezgi filizlenir, doğru cevaplar ortaya çıkar ve bir sonraki eylemin insani bir tepki değil, ilahi bir rehberlikle şekillenir. Zihnin gürültüsü sustuğunda, ruhunun fısıltısını duyabilirsin. Bu fısıltı açıklamaz ama yol gösterir. Okyanus metaforunu kullan. Yüzey, fırtınalarla, provokasyonlarla çalkalanabilir. Ancak senin gerçek gücün, derinliklerin sarsılmaz sakinliğinde yatar.
Başkalarının dram rüzgarlarının seni yüzeyde bir o yana bir bu yana savurmasına izin verme. Kendi derinliğine dal, orada hiçbir fırtınanın dokunamayacağı o mutlak huzuru bulacaksın. Kutsal duraklama pratiğini hayatına dahil et. Dış tetikleyici ile senin tepkin arasındaki o bilinç anı. Bu, gücünü geri aldığın portaldır. O kısacık anda, otomatik bir reaksiyon olmak yerine, bilinçli bir yaratıcı olma özgürlüğünü bulursun. Bu an, tüm dönüşümün anahtarıdır. 4. Bölüm. Her provokasyonun ve her çatışmanın, özünde, enerjini bağışlaman için bir davet olduğunu anla. Tepki vermek, bu daveti kabul etmek ve gücünün çekilmesine izin vermektir. Birisi sana öfke fırlattığında ve sen de öfkeyle karşılık verdiğinde, aslında kendi yaşam gücünü onun ateşini körüklemek için kullanırsın. Bu oyunu oynamayı reddettiğinde ne olur? Sessizlik, görünmez bir kalkandır. Etrafında, olumsuzluğu ve diğerinin kontrol ihtiyacını geri püskürten bir güç alanı yaratır. Çünkü beslenecek bir rezonans bulamaz. Enerji vampirleri, tepki vermeyen bir kaynaktan beslenemezler. Sessizliğin, senin en güçlü ruhsal koruman haline gelir. Bilinçli sessizliğin, enerjiyi içinde nasıl biriktirdiğini gözlemle. Dağılmak yerine, gücün yoğunlaşır, varlığını daha yoğun, manyetik ve sorgulanamaz hale getirir. Az konuşan ama konuştuğunda tüm odanın dinlediği insanlar vardır. Çünkü onların kelimeleri, biriktirilmiş bir enerji kaynağından gelir ve bu yüzden ağırlıkları vardır. Sessizliği ruhsal egemenliğe bağla. Dışarıdan izin veya onay aramayı bıraktığında, kendi içsel durumunun tek otoritesi haline gelirsin. Başkalarının fırtınaları, senin içsel barış okyanusunu etkileyemez. Bu, başkalarını umursamamak değil, kendi huzurunu her şeyden çok umursamaktır. Şimdi bu onayı içselleştir. Sessizliğim, iç tapınağımın duvarıdır. Herkesin içeri girmesine izin verilmez. Bu senin sığınağın, senin kutsal alanın. Onu özenle koru. Gücün burada yatar. 5. Bölüm. Şimdi, kelimeler geri çekildiğinde ana ifade biçimi haline gelen sözsüz iletişimin, yani enerjetik duruşun gücünü derinleştirelim. Sadece fiziksel bir duruş değil, aynı zamanda tavrı, kararlılığı ve kendi adına konuşan varlığı ifade eden duruş kavramını tanıyalım. O, inancının vücut bulmuş halidir. Sessiz kaldığında, tüm varlığın iletişim kurmaya başlar. Gözlerin, nefesin, omuzlarındaki sakinlik. Enerjin, rasyonel zihnin itiraz edemeyeceği evrensel bir dil konuşur.
Bu dil, dürüstlük, kesinlik ve içsel güç dilidir. Kelimeler yalan söyleyebilir ama enerji asla yalan söylemez. Boşluğu doldurmak için bağıran kişiyle sessizliğiyle mekanın kendi varlığına boyun eğmesini sağlayan kişiyi karşılaştır. İlki güç arar, ikincisi ise basitçe güçtür. Güç, gürültüyle ilan edilmez, o, sakin bir mevcudiyetle hissedilir. Senin varlığın, en güçlü ifaden olmaya hazır mı? Pratik bir örnek düşünelim. Bir müzakerede veya tartışmada, baskı altında sakinliğini ve sessizliğini koruyabilen kişi, odanın enerjetik dinamiğinin kontrolünü ele geçirir. Diğer taraf, bir yankı bulamayan öfke veya baskıyla ne yapacağını bilemez hale gelir. Kontrol, en çok bağıranın değil, en merkezde olanındır. Şimdi kendi duruşunu hissetmeye davetlisin. Omurganın dikliğini, nefesinin sakinliğini ve onay gerektirmeyen o sessiz kesinliği hisset. Bu senin doğal halin, senin doğuştan gelen gücün. Onu sahiplen. O, kelimelerin ötesinde, kim olduğunun en saf ifadesidir. 6. Bölüm. Şimdi teoriden pratiğe geçelim ve provokasyon anlarında bilinçli sessizlik kasını eğitmek için uygulanabilir bir araç sunalım, sessiz karşılık pratiği. Bu, ruhsal bir savaşçı için bir eğitimdir. Buradaki meydan okuma, diğerini yenmek değil, kendini fethetmektir. Adım 1. Kışkırtıldığında, ilk tepkin derin bir nefes almak ve bilincini bedenine demirlemek olsun. Ayaklarını yerde hisset. Bu, anlık tepki devresini keser. Seni reaktif bir varlıktan, merkezinde duran bir gözlemciye dönüştürür. Bu ilk nefes, özgürlüğe atılan ilk adımdır. Adım 2. Bir cevap formüle etmek yerine, içsel bir soru sor. Bu durum bana kendimle ilgili ne öğretmeye çalışıyor? Diğerinin provokasyonunun ardındaki ihtiyaç nedir? Bu, odağı saldırıdan anlayışa kaydırır. Seni kurban rolünden çıkarıp, öğrenen rolüne sokar. Adım 3. Sakin ama agresif olmayan bir göz teması kur. Bırak diğeri kendi yankısının ağırlığını hissetsin. Çoğu zaman, beklediği tepkiyi alamayan kişi kendi kendine silahsızlanır. Sessizliğin, onların kendi enerjilerini yansıtan bir ayna haline gelir ve bu, herhangi bir kelimeden daha güçlüdür. Bunun sineye çekmek olmadığını, zehri içmemeyi seçmek olduğunu bir kez daha vurgulayalım. Bu bir kendini koruma ve yüce bir bilgelik eylemidir. Her savaşa katılmak zorunda değilsin. Gerçek savaşçılar, hangi savaşların savaşmaya değer olduğunu ve hangilerinin sessiz bir duruşla kazanılacağını bilir. 7. Bölüm. Sessiz gözlemci duruşunu benimsediğinde hasat edilen armağanları ve bilgeliği keşfedelim. Konuşmayı bıraktığında gerçekten duymaya başlarsın. Sadece kelimeleri değil, diğerinin kelimelerinin arkasındaki niyetleri, güvensizlikleri ve acıları da.
Empatin derinleşir. Çünkü artık kendi savunmanı hazırlamakla meşgul değilsindir. Sessizlik, güç dinamikleri hakkındaki gerçeği ortaya çıkarır. Önemli hissetmek için kaosa ihtiyaç duyanları ve gerçek güce sahip olanları net bir şekilde görmeye başlarsın. Kimin enerjini çalmaya çalıştığını ve kimin seni yükselttiğini anlarsın. Bu netlik, ilişkilerinde bilgece seçimler yapmanı sağlar. Daha da önemlisi, sessizlik senin hakkındaki gerçeği ortaya çıkarır. Kendi dürtülerini, yaralarını ve kalıplarını yargılamadan gözlemlersin. Bu, şifa için alan açar. Neden tetiklendiğini anladığında, o tetikleyicinin üzerindeki gücünü geri alırsın. Kendini tanımak, en büyük özgürlüktür. Sezgi, senin ana danışmanın haline gelir. Analiz etmek yerine, bilmeye başlarsın. Sessizlik, yüksek içgörülerin alınması için kanalı temizler. Zihnin gürültüsü azaldığında, evrenin rehberliğini daha net duyarsın. Cevaplar dışarıda değil, her zaman içerideydi. Eğer bu kendini keşfetme ve içsel güç yolculuğu seninle rezonansa giriyorsa, bilinç genişlememizin sonraki adımlarını kaçırmamak için kanala abone ol. Birlikte büyümeye ve uyanmaya devam edelim. 8. Bölüm. Şimdi, bilinçli sessizliğin bir durumun sonucunu nasıl kökten değiştirdiğini gösteren, bu kavramı somut ve ilham verici kılan bir hikaye anlatalım. Yüksek gerilimli bir anı hayal et. Haksız bir suçlama, kritik bir toplantı. Beklenen tepki, hararetli bir sözlü savunmaydı. Herkes nefesini tutmuş, patlamayı bekliyordu. Kahramanın o kutsal duraklama anını tarif edelim. Tepki vermemeyi, nefes almayı ve kendi gerçeğinde merkezlenmeyi bilinçli olarak seçtiği o an. O, dışarıdaki fırtınanın, içindeki sakinliği bozmasına izin vermedi. Varlığı, sarsılmaz bir dağ gibiydi. Odadaki enerjinin değişimini anlat. Antagonistlerin kafa karışıklığı, gözlemcilerin artan saygısı. Sessizlik, kimsenin cevaplayamadığı güçlü bir soru haline geldi. Kelimelerin yokluğu, herhangi bir ifadeden daha fazla şey söyledi. O sessizlikte bir güç vardı. Sakin, kendinden emin ve mutlak. Sonuç, durum, güçle değil, saldırganlığın dayanacak bir yer bulamayıp çökmesiyle çözüldü. Kahramanın gerçeği, tek bir savunma kelimesi olmadan galip geldi. Çünkü gerçek, kendini savunmak zorunda değildir. O, sadece var olur ve zamanla kendi ışığını yayar. Bu hikayeyi doğrudan sana bağlayalım, savaşlarının sonunu yeniden yazma gücüne sahipsin. Senaryo senin elinde ve kalem, senin sessizliğindir.
Her durumu bir savaş alanı olarak görmek yerine, bir ustalık fırsatı olarak görmeyi seçebilirsin. 9. Bölüm. Yolculuğumuzu özetleyelim, tepkiselliğin tükenmişliğinden egemenliğin huzuruna. Sessizlik artık bir yokluk değil, sahip olduğun en güçlü varlıktır. O, zayıflığın değil, ölçülü gücün işaretidir. O, boşluğun değil, potansiyelin alanıdır. Bu, kullanılacak bir teknik değil, yaşanacak bir varoluş halidir. Gerçeğinin var olmak için sese ihtiyacı olmadığına dair bir güvendir. O, basitçe vardır. Bu güvenle yürüdüğünde, dünya sana farklı tepki verir. Varlığın, saygı ve dikkat talep eder. Gerçek özgürlük, dış onaya olan ihtiyaçtan kurtulmaktır. Değerin doğuştandır ve sessizliğin, bu inancın en büyük kanıtıdır. Kendini kanıtlamak için çabalamayı bıraktığında, kim olduğunu gerçekten yaşamaya başlarsın. Bu, en otantik ve güçlü halindir. Bu yeni anlaşmayı içsel gücünle mühürlemek, sakinliğinde yatan gücü onurlandırmak için, yorumlara sessizlik kelimesini yaz. Bırak bu, evrene gönderdiğin sessiz bir beyanın olsun. Bu, eski kalıpları bıraktığının ve yeni bir güç seviyesine adım attığının sembolü olsun. Okyanuslar derinliklerini kanıtlamak için bağırmazlar. Okyanus ol. Gücün, senin engin sakinliğinde yatıyor. Bir sonraki yolculuğa kadar hoşça kal.